Bugün burada Afyon'umuzda çok özel bir eğitim için bir aradayız. Şu an etrafta kadınlarımız, el emeklerimiz, bölgeye ait tatlarımız, yerel değerlerimiz, coğrafi işaretli ürünlerimiz standlarda yerini bulmuş durumda. Aslında ülkemizin her tarafından bu tip değerler biliyorsunuz çıkıyor. Bu ürünlerin hak ettiği değeri bulabilmesi, piyasalarda gerçekten hak ettiği ticari değeri bulabilmesi adına yürünen yoldaki bütün eksiklikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Yani kadınımız çok iyi erişte kesiyor, çok güzel salça yapıyor. Bu bölgenin tadıyla çok güzel reçeller ortaya çıkartıyor ama bu ürünün sosyal medya tarafındaki satışı, ticari değerini bulması, etiket mevzuatına uygun olup olmadığı, üzerine barkod alıp almadığı, hijyen konusundaki eksiklikleri gibi gibi birçok eksik gördüğümüz, ürünün yolculuğunda nihai amaca ulaştıramadığımız değerlerimizi ulaştırmak adına bugün burada Tarım ve Orman Bakanlığı olarak eğitimler başlatıyoruz. on başlık altında dediğim gibi hijyenden tutun da ürünün satış tekniklerine kadar, etiket mevzuatına kadar bütün eksiklikleri tamamlayacak şekilde eğitimlerimizi vereceğiz. Ama burada bırakmıyoruz. Daha sonra bölgemize bir mentor ve bir danışman atıyoruz. Mentorumuz ve danışmanımız vizyon vermeye ve danışılacak her türlü konuda yol göstermeye devam ediyorlar. Sadece bu projenin içinde olduğu illerimizi ve kadınlarımızı alarak fuarlar organize edeceğiz. İlk fuarımız on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde İzmir'de bakanımızın liderliğinde yapılacak ve satın alma kabiliyeti olan bütün tarafları da çağıracağız. Satın almacıları da çağıracağız. Gelecekler orada bu firmalarımızla, bu üreticilerimizle, kooperatiflerimizle, kadınlarımızla bir araya gelecekler. Ve bu ürünlerin dediğim gibi piyasalarda hak ettiği değeri bulması için gereken şeyleri yapacaklar. Bu da bu şekilde kalmıyor. Bu ilimiz bittiği zaman, olduğu zaman, olgunlaştığı zaman, eksikliklerini tamamladığı zaman yan iline kız kardeşlik yapıyor. Kadınımızın gerçekten istediği zaman yapamadığı bir şey yok. İçindeki gücü, bu farklı ürünleri ortaya çıkartmadaki inatçılığı ve bu işi sonuna kadar götürmedeki enerjisi kadının elinin değdiği birçok şeyi farklı hale getiriyor. Dolayısıyla kadınlarımıza çok inanıyoruz, güveniyoruz. Onları desteklemek adına buradayız. Aslında Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bu projeyi desteklemekteki en büyük amacımız sürdürülebilir tarım, kırsal kalkınma, biyoçeşitliliğin bitmemesi, devamı, gelecek kuşaklara bu değerlerin aktarılması ve kadınımızın elinin